Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. İlkbahar geldi, çiçeklerimiz açtı, güllerimiz coştu. Her yıl olduğu gibi bu yılda güllerimizi toplayarak gül suyu yapacağız arkadaşlar. Birkaç gündür bahçemizi güzelleştirdi, bahçemizi şenlendirdi. Biraz sonra da şerbet haline dönüşecek ve sofralarımızı şenlendirecek. Gülü her türlü değerlendiriyoruz arkadaşlar. Bu güller solup dökülmeden önce toplayacağız, hasat edeceğiz, güzelce temizleyip gül suyu yapma aşamasına geçeceğiz. Komşumun pembe gülleri var. Çok güzel kokulu. Benim de kırmızı güllerim var. Çok güzel renk verici. İkisini bir karıştırdığımız zaman hem kırmızı hem mis kokulu gül suyu elde ediyoruz. Komşumdan bir miktar pembe gül temin ettim. İnanılmaz güzel kokuyor. Benim güllerim de güzel kokuyor ama bunun kadar yoğun değil. Benimkiler de koyu pembe, kırmızıya yakın olduğu için güzel renk veriyor. Ve ikisini dengeleyip güzel bir gül suyu üretiyorum inşallah. Şimdi benim bahçemdeki güllere geçelim. Güllerimizi toplayalım ve gül suyu yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, benim güllerimin olduğu alana geldik. Komşumdan gelen güller. Şimdi benim güllerimden şu şekilde toplayacağız. Ve temizliğini yapıp gül suyu yapım aşamasına geçeceğiz. Bu kadar gül yeterli arkadaşlar. Bakın güllerimizi toplayıp gül suyu yapmazsak 1-2 gün içerisinde solup dökülecekler. Bahçemizi güzelleştirdikleri yeter. Şimdi soframızı güzelleştirecekler. Evet arkadaşlar, güllerimizi topladık. Bu kabın içine de suyu doldurduk. Şöyle bastırıyoruz ve şu şekilde tozunu temizleyip başka bir kaba aktarıyoruz arkadaşlar. Ama aktarmadan önce de şu işlemi yapıyoruz. Şöyle taç yaprakları tutuyoruz. Şuradaki o polen taşıyan yapılar tadı ve aromayı bozduğu için almıyoruz. Ve sadece kırmızı pembe taç yaprakları alıp temizleme işlemini bitiriyoruz. Arkadaşlar, yıkamamızdaki temel amaç bu gül yaprakları içerisinde saklanmış olan böceklerden kurtulmak. Bakın, kulağa kaçan böceği. Evet arkadaşlar, güllerimizi temizleme işlemini tamamladık. Tabii bir miktar su bu tarafa sızdı. O suyu kullanmayacağız arkadaşlar. Mümkün olduğunca az sulu bir şekilde kavanoza aktaracağız.
Kavanozumuz 8 litrelik ve cam arkadaşlar. Cam olması çok önemli. Çünkü plastikte güneş altında beklediğinde istemediğimiz bileşenler ortaya çıkacak. Biz bu gül suyu yapımı sırasında bu cam kavanozu güneşte bekleteceğiz. Ve cam olması bunun için önemli. Şimdi arkadaşlar gül yapraklarını limon suyu ile ovalama aşamasına geçiyoruz. Limon suyunu çıkartacağız. Gül yapraklarını ovalayacağız ve cam kavanoza dolduracağız. Arkadaşlar bu işlemde limon tuzu da kullanılabilir. Ancak limon tuzunun olası yan etkilerinden dolayı daha sağlıklı olsun diye limon suyu kullanıyorum. 2 yıldır deniyorum arkadaşlar. Bir kapta limon sulu, bir kapta limon tuzlu. Limon tuzlu daha berrak, daha parlak, aroması daha keskin oluyor. Ama limon suyu ile yaptığım biraz bulanık oluyor ama reyhası gerçekten mükemmel oluyor. Yani limon tuzu yerine limon suyu kullanmanızda hiçbir sakınca yok. Bir çay kaşığı limon tuzuna karşılık yarım çay bardağı limon suyu yeterli oluyor arkadaşlar. Şimdi ben burada 8 litrelik bir uygulama yapacağım için yaklaşık 5-6 çay kaşığı limon tuzu kullanmam gerekiyor. Bu sebeple 6 çay kaşığı limon tuzu yerine 3 çay bardağı limon suyu yeterli olacaktır. 1,5-2 su bardağı limon suyu temin edeceğim ve uygulamaya geçeceğim arkadaşlar. Limonlarımızı sıkıyoruz. Bu arada limonlar da kendi bahçemden yatağa vurduğum limonlar. Aralık ayında yatağa vurmuştum. Şu an Nisan ayının sonundayız. Tek bir tanesi dahi çürümedi arkadaşlar. Bu doğal organik limon suyuyla, hiç ilaç görmemiş gül yapraklarıyla harika bir gül şerbeti yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 1,5 su bardağından biraz fazla oldu. 2 bardak olmadı. Ama işimizi görecek mi? Kesinlikle işimizi görecek. Şimdi limon suyumuzu da süzerek uyguluyoruz. Ve gül yapraklarını bir miktar ovalayacağız arkadaşlar. Çok fazla sıkmayacağız. Tamamen suyunu çıkartmayacağız. Ama hafif ölmesini sağlayacağız. Ezilmesini sağlayacağız. Bu işlemi limon suyu ile yapmamız süreci biraz daha hızlandıracak. İnanılmaz güzel bir koku ortaya çıktı. Ve arkadaşlar cam kavanozumuza ovalaya ovalaya dolduracağız. Şöyle parmaklarımı temizleyeyim.
Şöyle ovaladığım kısmı cam kavanoza dolduruyorum. Gül yaprağı ne kadar olmalı diye soracak olursanız arkadaşlar, ne kadar çok olursa aroması o kadar yüksek olur. Yani gül yaprağının doz aşımı yok arkadaşlar. İstediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Ve arkadaşlar en önemli detaya geldik. Kullanacağımız su ya doğal kaynak suyu olacak ya da hazır su olacak arkadaşlar. Musluk suyu içindeki klor sebebiyle bu karışımı bozuyor. Kesinlikle musluk suyu kullanmayın. Eğer musluk suyundan başka kullanma ihtimaliniz yoksa da musluk suyunuzu geniş bir kaba koyup bir gece içindeki klorun uçmasını sağlayın. Ondan sonra kullanın. Direkt musluk suyunu kullanırsanız maalesef çalışmamız olumsuz sonuçlanır. Arkadaşlar ben kabımı 8 litrelik zannediyordum. Ama kabımız neredeyse 5 litrelik. Biraz daha su ekleyelim. Evet arkadaşlar, tamamen suyla doldurma işlemini tamamladık. Turşu yapımında kullandığımız şöyle bir bastırma aparatı var. Bu turşuları aşağıya bastırıp havayla temasını kesiyordu. Aynı o aparattan kullanıyoruz ve gül yapraklarını tamamen suya gömüyoruz arkadaşlar. Gül yapraklarının üste çıkmasına izin vermiyoruz. Şu şekilde bir iki tanesi üste çıktı. Onları aldım ve kapatıyorum arkadaşlar. Ben bundan önceki yıllarda sıkı sıkıya kapatarak yapıyordum. Ama yaptığım uzun araştırmalar sonucunda sıkı sıkıya kapatmak yerine ağzını bir tülbentle bağlamanın daha doğru olacağını öğrendim ve buna inandım. Ve bu şekilde yapmayanlar da gün içerisinde bir kez açıp 1-2 saniye havasını alıp tekrar kapatma yolunu tercih ederse işlem gerçekten güzel sonuçlanacak. Ve bu yaptığımız karışım 30 gün güneş altında bekleyecek arkadaşlar. 30. gün bir tadım testi yapacağız. Bir miktar alacağız. Şekerle tatlandıracağız. Suyla hafif seyrelteceğiz ve tadına bakacağız. Damak tadımıza uygun bir kıvama gelmişse işlem tamamdır. Gelmemişse 10 gün daha bekleyeceğiz. 40 güne tamamlayacağız ve 40 günde yeteri kadar güneş alan bir gül suyu olgunlaşır arkadaşlar. İşlemi tamamlar, süzer ve keyifle tüketirsiniz arkadaşlar. Nasıl tüketileceğini soracak olursanız buradan alacağınız bir bardak gül suyuna 4 bardak ya da 5 bardak su ekleyeceksiniz ve seyrelteceksiniz. Bu sizin damak tadınıza göre değişir. Ben daha yoğun aromalı sevdiğim için 1'e 4 ekliyorum. Yani 5 kişilik bir karışım oluşturuyorum. Yeteri kadar da şekerle tatlandırabilirsiniz. Balla tatlandırabilirsiniz. Ama şekersiz ya da balsız tüketilmiyor arkadaşlar. O şerbet kıvamına, hatta bir tık da şekeri fazla olabilir. Şerbet kıvamına getirip afiyetle tüketiyorsunuz arkadaşlar. Güllerimiz doğal, organik. Limonumuz doğal, organik. Suyumuz da temiz, klorsuz su ve inşallah süreci olumlu tamamlayacağız. Bu paylaşımda sizlere gül şerbeti, gül suyu nasıl yapılır onu anlattım. Hem de doğal yöntemlerle limon tuzu kullanmadan ve böylece bir paylaşımın sonuna geldik. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.